Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Korkunç görüntüler, İtalya Hava Kuvvetleri'ne ait uçak düştü. Değerli izleyenler, İtalya Hava Kuvvetleri'nin 100. kuruluş yıl dönümü nedeniyle yıl boyunca İtalyan şehirleri üzerinde selamlama uçuşu gerçekleştiren akrobasi timi Frecce Tricolori'nin bir uçağı, Vercelli ve Cologne beldelerindeki gösterileri öncesindeki prova uçuşu için Torino Caselle Havalimanı'ndan kalkış yaptığı sırada kaza kırıma uğradı. Akşamüstü saatlerinde prova uçuşu için beşerli iki koli halinde kalkış yapan Frecce Tricolori timinden uçak kalkış sırasında irtifa kaybederek düştü. Uçağın pilotu fırlatma koltuğu sayesinde uçaktan atlayarak kurtuldu. İtalyan basınındaki haberlerde pilotun hafif şekilde yaralandığı ve hastaneye kaldırıldığı bildirildi. Uçağın düştüğü sırada olay yerinde bulunan iki çocuklu 4 kişilik aileden 5 yaşındaki kız çocuğunun hayatını kaybettiği, ailenin geri kalanının ise yaralı halde hastaneye kaldırıldığı belirtildi. İtalyan basınında uçağın düşüş anına ilişkin amatör çekim görüntüleri de paylaşıldı. Kazanın ardından Frecce Tricolori'nin tüm gösteri uçuşları askıya alınırken, Caselle Havalimanı da geçici olarak hava ulaşımına kapatıldı. İtalyan Aermacchi yapımı MB-339 model uçakları kullanan Frecce Tricolori akrobasi timi uçuşlarını genellikle 10 uçakla icra ediyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.